Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş Kasım bülteni değerlendireceğiz. Toplamda on bir müsabakaya yer vereceğim. Yine bir de skor sorum olacak arkadaşlar. Skor sorumuzu doğru tahmin eden bir kardeşimizi Telegram V I P grubumuza alacağız ki skor sorusu demişken daha önceden sorduğum Trabzonspor Ferencvaros maçının skorunu doğru tahmin edilen ve arkadaşlarımız tarafından seçilen Aris Mahir ismi veya niki bilmiyorum. Trabzonspor Ferencvaros maçının skorunu doğru tahmin eden Aris Mahir ve Kasımpaşa Ankara Gücü maçını da doğru tahmin eden Pınar Kıyar. Pınar Kıyar. Tabii ki bilenlerin sayısı fazla. Bu rastgele seçilmiş kişiler arkadaşlar. Yani kimse de bize darılıp gücenmesin. Bilenler çok sayıda olduğunda rastgele arkadaşlar bir kişiyi seçiyorlar. Tekrar ediyorum, Trabzonspor Ferencvaros maçının skorunu doğru tahmin eden ve seçilen diyelim Aris Mahir. Kasımpaşa Ankara Gücü maçının da skorunu doğru tahmin eden ve yine rastgele seçilen Pınar Kıyar arkadaşlar. Bunlar bizlere WhatsApp'tan ulaşsın. Telegram grubumuza alalım. Bugün dediğim gibi yine bir skor sorum olacak. Skor sorumu doğru tahmin eden bir kardeşimizi de Telegram V I P grubumuzda misafir edeceğiz. Bugün güzel bir bülten olduğunu düşünüyorum. Cuma günü birçok mücadelede sürpriz sonuçlar çıkmıştı. Bazen sizler de bilirsiniz ki Cuma günü sürpriz çıktığında cumartesi düz geliyor veya cumartesi sürprizler olduğunda pazar günü düz geliyor. Böyle bir usul adet var açıkçası. Genelde ben dikkat ediyorum cumartesi günü maçlar, yani maçlarda sürpriz sonuçlar çıktığında pazar gününü biraz düz getiriyorlar. Mesela cuma günü çok da sürprizin çıktığını söyleyebilirim. Bu yüzden cumartesi günü sanki daha güzel olacak gibi geliyor bana. Dediğim gibi on bir müsabakaya yer vereceğim. Programımıza geçmeden önce videoyu durdurup şöyle bir beğeni atarsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olarak e, bizleri takip edebilirsiniz. Arkadaşlar ücretsiz Telegram grubumuz var. Videonun açıklama bölümünde linki mevcut. Dilerseniz ücretsiz Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Orada ara ara kombinler paylaşarak da ücretsiz Telegram grubu ailemize de destek olmaya çalışıyoruz. Bizi Instagram adresimizden takip edebilirsiniz. Yine videonun açıklama bölümünde linkini bulabilirsiniz. Hatta katılda yatanı tutanı kombinler orada paylaşıyoruz. Bazen soruyorsunuz. Ee, mesela e, kombinler nasıl gidiyor, nasıl gitmiyor. Instagram adresimizde e, girerek yatanıyla tutanıyla görebilirsiniz. Geçelim hemen maçlarımıza. Dediğim gibi bir de skor sorum olacak. Doğru tahmin edenleri de e, yine bir kişiyi Telegram grubumuza alacağız. İlk maçım Victoria Pilsen Sparta Prag mücadelesi. Ben burada iki buçuk gol üstüne gittim arkadaşlar. Victoria Pilsen'in evinde bir değil hatta birden fazla gol bulabileceğini düşünüyorum. Ki Sparta Prag'dan da karşılık beklediğim bir mücadele. Burada e, hatta skor beklentim iki bir veya iki iki diye gidebileceğini düşündüğüm bir mücadele. iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. bir elli yedi gibi bir oranı var. Dileyenler değerlendirebilirler. Geçelim diğer maçımıza. Rusya'dan bir mücadele. Zenit Akhmat Grozny maçı. E şimdi bu Akhmat Grozny'yi çok kez değerlendirdik. Sizler de biliyorsunuz. Genelde evinde oynadığı mücadelelerde karşılıklı gol var şeklinde çok kez değerlendirdik. Evinde gol atıp yiyen bir takım tıpkı Orenburg, Soçi gibi ki Orenburg bizi son maçta yanılttı. Ee, yani ligin en dibindeki takıma e, yani Kimki'ye mağlup oldu Orenburg. Orenburg müthiş bir takım, müthiş çıkıştaydı. Yani Kimki ilk galibiyetini aldı. Ee, yani normalde Orenburg'a örnek verecektim, oradan aklıma geldi. Akhmat'ta yine gollü maçlar çıkarabilen bir takım tıpkı Orenburg gibi veya evinde Soçi gibi. Yalnız bu defa Zenit'le oynayacaklar. İşleri biraz zor. Ee, bu mücadeleyi yine iki buçuk gol üstünde değerlendirdim. Ben Zenit'in atacağı gollerle iki buçuk gol üstüne taşınacağını düşünüyorum. Zenit'ten farklı bir e, gollü galibiyet de izleyebiliriz. Hatta üç bir gibi bir skor yazmışım. Skor beklentim üç bir diye yazmışım. iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. İdealden dileyenler bu şekilde değerlendirebilir. Ee, yine bir yirmi yedi gibi bir oranı varmış. Aklınıza yatıyorsa e, bu mücadeleye de kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza. Portekiz Ligi'ne gidiyoruz. Porto Paços Ferreira mücadelesi. Bu maçı, maçı bayağı bir inceledim. Çok bir oran açılmamış. Mesela ilk yarı ev sıfır buçuk gol üstü. Bence gelir. Ama e, çok da tatmin edici bir oranı yok. Veya e, bir iki buçuk gol üstünde maç sonu bir, bir otuz gibi bir oranı var ki ben bu şekilde değerlendirdim. iki buçuk gol üstünde maç sonu bir olarak değerlendirdim. Porto'dan gollü bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Gollü bir galibiyet bekliyorum burada. bir ve iki buçuk gol üstü buradaki tercihim oldu.
Geçelim diğer mücadelemize. Hoffenheim Leipzig'le devam ediyoruz. Ee, ya burada e, yani taraflardan biri ağır basıyorsa tabii ki bu Leipzig. Yalnız Hoffenheim'ın da evinde gol bulacağını düşünüyorum. Bu mücadelede Hoffenheim'de boş geçmeyecektir. Burada karşılıklı gol var olarak değerlendiririm. E, taraf bahsine gitseydim belki Leipzig cephesine değerlendirebilirdim ama bence en ideali burada karşılıklı gol var gibi gözüküyor. Burada iki takımdan da gol beklemek bence en akıllıcası olacaktır. Karşılıklı gol vara da açılan oran bir yirmi yedi. Dileyenler yine değerlendirebilirler. İsveç Ligi'ne gidiyoruz. Brommapojkarna Örgryte mücadelesi artık liglerde sona gelindi. Ee, Brommapojkarna'yı uzun bir zamandır değerlendiriyoruz. İsveç Ligi başladığından bu yana değerlendiriyoruz. Evinde ev bir buçuk gol üstü veya ortaya iki buçuk gol üstü çok kez aldık. Çok kez bizi yanıltmadı. Ha birkaç kere yanılttı ama Brommapojkarna evinde çok gollük maçlar çıkarıyor. Burada ben yine iki buçuk gol üstüne gittim ki Örgryte'da yani skora katkı verirse maç üç buçuk gol üstüne dahi gidebilecek bir mücadele. Brommapojkarna evinde gollü maçlar çıkarıyor. Bunu çok kez söyledim. iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. Yine aklınıza yatıyorsa sizler, <laughs> sizler de değerlendirebilirsiniz. Geçelim. Diğer mücadeleye Almanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Augsburg, Eintracht Frankfurt maçı. Yine günün benim gollü geçmesini beklediğim mücadelelerden iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. E, hatta buraya da güveniyorum yazmışım. <laughs> E, burada benim bugün güvendiğim maçlarından e, bir diğeri e, iki buçuk gol üstüne açılan oran bir kırk. Tabii ki bu iddaa, yani bir şans oyunu. E, yani kesin garanti diye bir şey yok ama buraya güveniyorum diye not almışım. iki buçuk gol üstüne dediğim gibi açılan oran bir kırk, dileyenler değerlendirebilir. Geçelim skor sorumuza arkadaşlar. Skor sorumuz Galatasaray Beşiktaş mücadelesi. Kendi ligimizden bir derbi mücadelesi. Galatasaray Beşiktaş maçının skorunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi Telegram V I P grubumuzda da bir ay boyunca misafir edeceğiz. Geçelim maçımıza. Benim burada beklentim karşılıklı gol var ve üst yönünde oldu. bir altmış dört oranıyla var. Ee, oranı var. Galatasaray'dan da Beşiktaş'tan da gol bekliyorum. Şenol Hoca genelde ofans futbolu seven bir takım ki Galatasaray'ı zaten biliyoruz. İstese de ofans oynuyor, istemese de ofans oynuyor. Galatasaray'da bu sezon bir problem var arkadaşlar. Yani böyle e, büyük takım hüviyetinde değil. Yani böyle sürekli saldırayım saldırayım. Ya bir oyunu tutma olayı yok. Oyunu tutma ahlakı yok. Yani e, Galatasaray hatta ilk yarı evinde gol bulabilir. Şöyle anlatayım. İlk yarı bir bir de görebiliriz. Ya bu tabii ki biraz sürpriz olur ama ilk yarı hani sanki ilk yarıdan böyle bir biri görebilecekmişiz gibi geliyor. Var üstü olarak değerlendirdim. Bilmeyenler için söyleyelim. İddiada yeni açılan bir seçenek. bir altmış dört oranı var. Dileyenler değerlendirebilirler. Aynı zamanda günün skor sorusu.
Geçelim diğer mücadelemize, İtalya'ya gidiyoruz. Milan Spezia mücadelesi. Milan evinde hızlı başlayacağını düşünüyorum. Ben ilk yarıdan gol bulacaktır. bir otuz gibi de bir oranı var. İlk yarı ev sıfır buçuk gol üstü bence kombinlere girer. Bir diğer mücadelemiz Mechelen Zulte Waregem mücadelesi. Zulte Waregem'i çok kez değerlendirdik. Özellikle evinde oynadığı iç saha maçlarında iki buçuk gol üstü olarak alıyoruz genelde. Ee, ki bu defa takım, e, rakip Mechelen. E, Mechelen tam bir iç saha takımı arkadaşlar. Belçika'da tam bir iç saha takımı. Yani deplasmanlarda yenilirken evinde farklı galibiyetler alan bir takım. İç saha takımı, hatta puan durumuna da bakın, evindeki puanlarla, e, yani o puan durumundaki durumu evinde aldığı puanlarla, ki deplasman karnesi çok da iyi değil. Burada evinde e, yani Zulte Waregem'in gol bulabilir mi bulamaz mı? Biraz muallaktayım. Ev sahibi e, gol goller bulabilir. Burada maç sonu bir olarak değerlendirdim. iki sıfırda skor beklentisi yazmışım. E, maç sonu bir açılan oranda bir elli iki, dileyenler değerlendirebilirler. Geçelim diğer mücadelemize. İngiltere'ye gidiyoruz. Manchester City Fulham mücadelesi. Burada ilk yarı bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdim ben mücadeleyi arkadaşlar. Ee, ki Manchester City zaten evinde, e, biliyorsunuz, burada Manchester City'yi anlatacak değilim. E, Fulham'ı anlatmak istiyorum biraz. Ya bir Fulham, bir Aston Villa, bir Everton değil. Yani böyle yaslanayım, e, bekleyeyim, e, kontralarla bir şeyler yapmaya çalışayım veya bir Wolverhampton değil. E, ya Fulham istese de oyun yapısı, o karakteristik özelliği e, Fulham'ı defans yapamaz. Yani bu takım yapamaz. Burada ha, şanstır. Manchester City atar girmez, düşer, direkten döner, bilmem ne olur, penaltı kaçar ki zaten biliyorsunuz bu aralar, hatta uzun bir zamandır e, atılan her on penaltının altısı kaçıyor. E, tarih vermek gerekirse e, bu V A R odası çıktı çıkalı kaçıyor işte. Sizler artık tarihi e, düşünürsünüz. İlk yarı bir buçuk gol üstüne de bir elli dokuz gibi bir oran, oran açılmış. E, dileyenler değerlendirebilirler. Yine gollü geçmesini beklediğim bir mücadele. Ve son maçım arkadaşlar. Son maçımıza geçmeden unuttuysak şöyle bir videoyu beğenirsek sevinirim. Ee, C S K Moskova Nizhny Gorodov mücadelesi. Ee, burada C S K'nın ben evinde hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarıdan gol bulacağını düşünüyorum. C S K ilk yarı ev sıfır buçuk gol üstü. Buna açılan oran bir otuz beş. İdeal kombinlere girer. C S K zaten, e, evinde deplasmanında iyi oynayan bir takım ki evinde özellikle ilk yarıdan genelde işi bitiren bir takım. E, ilk yarı evinde gol bulacaktır diyorum. bir otuz beş oranıyla dileyenler bunu da değerlendirebilirler. Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.